Senin yüzün hürmetine yaratıldı bu alem. Allah'ın Habibi, sevgilisi Muhammed. Senin yüzün hürmetine yaratıldı bu alem. Allah'ın Habibi, sevgilisi Can Ahmet. 124 bin peygamber geldiler bu dünyaya. Hiçbiri senin kadar sevilmedi Muhammed. Hiçbiri senin kadar sevilmedi Can Ahmet. Üzdüler, kırdılar seni Ebu Cehiller. Allah'ın Habibi, sevgilisi Muhammed. Allah'ın Habibi, sevgilisi Can Ahmet.